Hanımefendi bir saniye.
Hoş geldin yenge.
Sen yenisin. Yengemizi unutma, bir daha da tanı.
Odasında mı?
Evet, toplantıdalar.
Toplantı bitmiştir beyler.
Hanımefendiyi duydunuz.
Yüzündeki o iğrenç sırıtmayı sil. Senin yaptığını biliyorum. Senin yaptığını yüzünden de gözlerinden de okuyorum.
Gözlerimden. Bak bakalım. Biraz daha yakından bak. Başka ne yazıyor gözlerimde? Ha? Görüyor musun? Gözlerimde yazıyor mu zalimliğin? Beni bırakıp gittiğin günden beri kaç kurşun yediğim, nasıl can çekiştiğim yazıyor mu gözlerimde?
Benden uzak duracaksın Yavuz. Benimle ilgili her şeyden uzak duracaksın. Emir'den de uzak duracaksın.
Ben senin uzak durduğun kimseye yaklaşmam.
Beni böyle mi yola getireceksin ha? Tehditle. Ben bundan vazgeçip senin dizin dibine oturana kadar devam edeceksin öyle mi? Kanla. Kan istiyorsun öyle mi? İşte sana kan.
İşte benim kadınım. Motorla mı gelmiş? Arkasından birilerini yollayın, trafikte takılan olmasın.
Onu öyle görünce bir anda her şeyi döktüm saçtım işte. Ama o bunu bambaşka bir şeye bağladı. Dejavu dedi, biz bunu daha önce gördük dedi. Trafik kazasını hatırlattım ona. O bir kaza geçirmişti, ben de onu kaybetmekten korktuğum için nişana atmıştım.
Bu sefer böyle olmayacak dedi yani.
Nasıl olacakmış? Bununla ilgili bir şey söyledi mi?
Bilmiyorum. Kırgınlıklarımız birbiriyle yarışıyor sanki.
Böyle bir yarışın galibi olmaz ki.
Artık kazanıp kaybetmek değil mesele. Ben dayanamıyorum. Artık Emir'in yanında onsuz olmaya dayanamıyorum.
Böyle düşündüğüne göre sen kırgınlıkları unuttun.
Hiçbir kırgınlık unutulmuyor. Ben bu yarıştan yoruldum artık. Neden birbirimize bütün yaralarımıza rağmen sarılamıyoruz ki? Bizi ne engelliyor bilmiyorum ama yine birbirimizin elini tutacağız. Görüşürüz.
Ece Şahin benim eski bir arkadaşım. Birlikte çalışıyoruz. Yavuz Sancaktar da onun eski sevgilisiymiş. Mekana geldi. Ece'ye kabalık yaptı. Ben de kendimi tutamadım, kavga ettik. İşte büyük tesadüf buradayım.
Yavuz Sancaktar'la kız meselesi dışında bir sorunuz var mı?
Çıkacağınızı öğrendim de gelmek istedim.
Birazdan çıkacağız.
Ben gideyim de hemşirelere bakayım.
Feriha.
Seni arayarak nasıl olduğunu öğrenirim artık.
O ne demek?
Yani merak ettikçe arayacağım demek.
Birkaç güne işe döneceğim.
Ben orada olmayacağım Emir. Yani işe gitmeye cesaretim bile olmadı. Önce seninle konuşmak istedim. Bu olanlardan sonra çalışmaya devam edemeyeceğimi biliyorsun Emir.
Edeceksin. İşe devam edeceksin. Bir de bu olayın üstüne bırakamazsın.
Deli misin sen? Yani hiçbir şey ispatlayamadık tamam ama bunu Yavuz'un yaptığını biliyoruz.
Evet biliyoruz. Zaten bu yüzden ayrılmayacaksın. O herife istediğini vermeyeceğiz.
Emir o Yavuz Sancaktar. Ya onun şakası yok. İkimiz de biliyoruz bunu. Hem bu seni direkt açık hedef haline getirecektir.
O herif başaramayacak Ece. Amacına ulaşamayacak. Sen de işten ayrılıp ona istediğini vermeyeceksin.
Ya bunu yapamam. Senin hayatını riske atamam ben.
Ece, ben bu odada korkak birini göremiyorum. Ne sen korkaksın ne de ben. Cesaretse cesaret. İşten ayrılmayacaksın.
Delisin sen biliyorsun değil mi?
Bir korkağa papuç bırakmayacağımı biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.